Selamlar herkese. Fon Bulucu platformumuzda bir yatırım heyecanının, bir kampanyanın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, Retinow girişimi e, yatırım kampanyasını başarıyla tamamlayarak Başaranlar Kulübü'nde yerini almaya hak kazandı. Diyabetik retinopati, glokoma, maküler dejenerasyon gibi çok ciddi e, göz, göz hastalıklarının erken teşhisinin yapılmasını sağlayan Retinow ekibi bugün bizimle beraber e, Fon Bulucu Ankara ofis, ofisindeler. E, sekiz günde fonladılar. Şimdi e, onları yayınımıza davet etmek istiyorum. E, bu tarafta da Başaranlar Kulübü'nde aldıkları yerleri de göstermek istiyoruz.
Sözü ben alıyorum şimdi. Ee, öncelikle bizi izleyenler için şöyle bir açıklama yapmak zorundayım. Çünkü bizim bu genel yayınlarımızı e, girişimciler direktörümüz Enis Bey yapıyor ama Enis Bey ufak bir rahatsızlık geçirdiği için biz e, Can'la birlikte sunacağız. E, hoş geldiniz. E, Retinow ekibini burada ağırlamaktan çok mutluyuz. E, ben tanıtayım e, sizi. E, Tuğba Hanım, Kübra Hanım ve Onur Bey. E, ekibin aslında bütün e, üyeleri burada bugün. E, Ankara ofisindeler. Bu heyecanlarını e, birebir onlardan dinlemek istiyoruz. Önce kimden başlayalım?
Ben sözü alabilirim.
Tamam.
Ee, gerçekten çok yoğun çalışmalar sonucunda güzel bir girişim ortaya çıkardık. Bunu da sizin gibi değerli bir platform üzerinden e, kitle fonlamaya çıktık. E, gerçekten çok heyecanlı, çok ama öğretici bir süreç geçirdik. sekiz günde de yani başarılı bir şekilde fonlamayı da tamamladık. E, bundan sonraki süreçte daha çok çalışıp e, yatırımcılarımızı mutlu edecek adımlar atmaya çalışacağız.
İlk ben böyle bir tur döndüreyim. Sonrasında bu sekiz gün konusunu konuşacağız.
Tabii.
<laughs> Kübra Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle, biz yaklaşık iki buçuk yıldır bu proje üzerinde çalışıyoruz. Ee, gerçekten aşırı yoğun çalıştık. Birbirimize karşı sorumluluklarımız vardı. Kendimize karşı bir sorumluluğumuz vardı. Şu an bini aşkın yatırımcıya karşı sorumluluklarımız var. Ee, bütün bu sorumlulukların da farkındayız. Bunun için daha da yoğun çalışmaya devam edeceğiz. Ee, cihazın e, en güzel şekilde ortaya çıkmasını sağlayacağız.
Onur Bey, siz de eleştirinizi alayım önce.
Bütün e, Yani bütün girişimlerde bir otokontrol vardır zaten. Özellikle kurucular kendi kendini motive eder, kendi kendini kontrol eder. Bir de diğer kuruculara karşı bir sorumluluk vardır. Yani bizde de bu en fazla üç kişilik ekip içindeydi bugüne kadar. Şimdi öyle bir ekibe döndük ki yatırımcılarla bir olduk. Yani biz artık bin kişiye daha sorumluyuz. iki artı bin yüz kişi hatta diyelim. E, bu bizi mutlu ediyor. Yani içimiz e, hani daha da rahat, bize inanan insanları da arkamıza aldık artık. İnşallah bugüne kadar aldığımız destekler, başarılar e, ticari alanda da devam edecek. Bütün gayretimiz buydu zaten. Emin adımlarla da ilerliyoruz. Onu da başaracağız inşallah.
Ben ayrıntı şöyle bir hemen güncelleme önümde açık ekranda e, bilgi vereyim. E, şu an yüzde yüz yirmi dört nokta iki görünüyor ama muhtemelen yüzde yüz yirmi beş gibi bir şey bitecek. E, bir milyon altı yüz altmış iki bin görünüyor ama bekleyen e, yirmi yedi bin lira civarında bir E F T vardı. Yani bir milyon altı yüz doksan binle kapatmış olacağız. Yatırımcı sayısı da bin yüz altı ama muhtemel E F T'lerle birlikte bu sayı da değişecektir. Muhtemel bin yüz otuz gibi olacak. Yani sizin ortak bin yüz otuz bir ortağınız daha oldu.
Tam bin yüz
Hayırlı olsun onlara.
Hoş geldiniz.
Muhtemel bu yayın sonrasında ilk önce sordukları Telegram grubumuz olacak mı gibi sorular olacak.
Evet.
Şimdi e, ben hemen ikinci tura dönüyorum. Bu sekiz gün olayına. sekiz günde fonlamayı bekliyordunuz.
Evet, <laughs> açık konuşalım. Yani daha kısa sürede de fonlanabileceğimizi umuyorduk. Yani bizim için gerçekten çok güzel bir süreç oldu. Hani umutluyduk. Kendimizi de hep bu alanda motive ettik. Yani bekliyorduk aslında şimdi yalan konuşmayalım.
Bekliyordunuz.
Evet, biz de yaklaşık yani sekiz dokuz günde fonlanacağımızı düşünüyoruz.
Peki bir hafta geçtikten sonra bir şey oldu mu? Ya acaba demeye başladınız mı? Yoksa zaten yani biz bugün yarın kapatırız bunu dediniz.
Yok, olmadı.
Siz de mi aynı düşüncesiniz?
Ya biz zaten fonlama öncesinde de oturup sizin görüşlerinizi de aldık. Hani nasıl planlalı, planlayalım diye. Çünkü bir kampanyanın planlanması lazım. Sadece maliyetleri ortaya koymak yetmiyor. Bunun her bir öğesini e, düzenlemek gerekiyor ve öyle çıkmak gerekiyor. Yani bizim tahminimiz işte e, on güne kadar uzar diye düşünüyorduk. on gün içerisinde de oldu.
Peki ben hemen kendime pay için. İletişim kısmı nasıl gitti? Nasıl? İyi bir paydaş olabildik mi? Fon bulucu olarak.
Yani, yani yirmi dört saat gibi hissettik biz. Yani biz mesela e, hep vardır ya, yatağınıza gittiğiniz zaman işinizi düşünürsünüz. E, bu sanki sizde de böyle. Yani e, onun için böyle aynı hayali paylaştığımızı çok hissettik. Zaten birlikte hareket ettiğimiz için bence hani sizi de diğer platformlardan muhtemelen ayıran özellik o. Çünkü benzerleri var, yurt dışındaki benzerleri var. Türkiye'de mükemmel bir temsilcisiniz yani alanınızda. Biz de onu hissettik yaşayarak.
Teşekkür ederiz. Peki girişimciler kısmında Cihan da buradayken onu da soralım.
Ee, bir de ben ben konuşmaya başladıktan sonra buradan Enis'e de geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyoruz. Kendisi e, bir, bir sonraki canlı yayında tekrardan bizde olmasını umut ediyoruz. Ee, şöyle, Retinow çok çok özel bir girişim. Ee, Türkiye'de bu tarz cihazları hayata geçirmek gerçekten e, zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Yatırımcılarımız da böyle bir vizyonerliğe sahip oldukları için tekrardan e, tebrik etmek istiyorum. Çünkü e, Yani çok önlenebilir, aslında çok basitçe ortadan kaldırılabilecek bir hastalık. Çiçek hastalığı da olduğu gibi artık teknolojinin el vermesiyle, insanların desteklemesiyle e, tamamen hayatımızdan e, çıkacak diye düşünüyorum.
Yok ben nerede Objektiften.
E, ekip çok başarılı bir ekipti. Yani zaman içerisinde değerlendirdiğimizde iki buçuk yıl gibi kısa bir sürede böyle bir cihazı sıfırdan hayata geçirmek e, kolay değil.
Otomatik zoom yapmıyor mu? Sen zoom verecek mi? Tam nerede? Otomatik zoom yapmıyor mu?
Yani T R D dokuz seviyesine getirerek e, seri üretime hazır hale getirmenin e, kolay olmadığını hepimiz biliyoruz. O yüzden ayrıca tebrik etmek istiyorum sizi.
Tam güzel yerde şey yaptım, bıraktım. Ben gideyim oradan şunu soracağım. Peki bu yatırımcılar arasında bunu merak ediyor. Devamında ne olacak? Ne yapacaksınız?
Devamında neler yapacağız?
Evet.
Şu anda zaten e, çalışmalarımız e, tam hızıyla devam ediyor. E, şu anda sertifika, yani bizim zaten fonlamamızda çok büyük bir kısmı sertifikasyon süreçlerine e, bütçemizi ayırmıştık. Şu anda sertifikasyon süreçlerimizin raporlarını hazırlıyoruz. Aynı zamanda diyabetik retinopatiyle başladığımız hastalığımıza, e, yani cihazımıza yetenekler ekleyerek glokom ve makula dejenerasyonu da ekledik. Şu anda veri tabanımızı çok kuvvetlendiriyoruz.
Bu kadar mı?
Yazılımımızı çok çok daha iyi seviyeye çekmeye çalışıyoruz. Yazılım tarafında değil, daha yeni hastalıklar ekleyerek zaten yeteneklerini artırıyoruz. Ee, diğer kısmı isterseniz Onur Bey cevap versin.
Ee, biz birinci senenin sonunda ürünümüzü satmış olmak istiyoruz. Yani beş adetlik küçük bir hedefimiz var diyelim. Sonraki senede bunu yüz elliye çıkaracağız. Bu hedefin gerçekleşmesi için e, insanların sorduğu sertifikasyon, yani sağlık alanında çalıştığımız için sertifikasyonu önemsiyorlar sağlık uygulayıcıları. E, bizim de hani bizi bekleyen insanlar, kurumlar bu cihaz hazır olduğu zaman hemen uygulamak istiyorlar zaten. Göz doktorları bu arada. Hani devlet hastanelerindeki göz doktorları da bekliyor. Sadece biz e, birinci basamağa hitap etmiyoruz aslında. Ama ana kitlemiz birinci basamak diye o şekilde yola çıktık. Daha büyük bir problemi çözmek için. Biz cihazımızı seri üretime geçirdiğimizde, kalıp tasarımlarımız bittiğinde, ilk ürünü elimize aldığımızda hemen de satışını yapıp e, sahadaki görüntüsünü göreceğiz hep birlikte.
Sizin peki
Bir soru, bir soru sormak istiyorum. Ben bu bir senelik süreç e, T sıfır başlangıç noktasından ne zaman e, olacak acaba? İlk bu e, süreç içerisinde.
Yani sertifikasyon bir yaklaşık sekiz dokuz ay diye planladık. Başvurular, şu anda başvurular neredeyse tamamlandı. Çünkü bir dokümantasyon süreci var. Ondan sonraki üç aylık zamanda da işte kalıp tasarımı, kalıptaki modifikasyonlar, çünkü e, hani mutlaka hatalar olacaktır e, kalıplı bir iş olduğu için. Daha sonra plastik enjeksiyonda üreteceğiz zaten. Hani böyle üç boyutlu yazıcı da zaten yapıyoruz. Elimizde var ürün. E, ama biz onu e, tam bir ürün olarak sahaya çıkmak istiyoruz. on ikinci ayın sonlarına yetişecek gibi gözükmüyor şu an.
en son bu konuyu Kübra sizden de bilgi alayım. Sonra Hakan Bey'i çünkü çağıracağım.
E, ayrıca biz cihazımızla birlikte Temmuz ya da Ağustos ayında cihazımızın klinik çalışmasını başlatacağız Ankara Şehir Hastanesi'nde. E, klinik çalışma başladıktan sonra veri setimizi de arttıracağız ve bu şekilde doğruluğumuzu da daha fazla katlamış olacağız.
Ben bu en son konuda bir şey söylemek istiyorum. E, canlı yayınımızı izleyen e, diğer diğer arkadaşlarımıza da yatırımcılarımıza da. E, bu tarz konularda klinik çalışmalara başlayabilmek için izin almak, e, doktorlara, hastanelere girmek gerçekten zor bir iş. Yani bir cihazı sıfırdan bir hayata geçirmek, e, klinik çalışmasını yapabilecek kıvama getirmek ve beraber çalışabileceğiniz bir test alanı yakalamak. Sonuçta insan hayatından bahsediyoruz. E, bir şekilde e, invazif mi diyorsunuz siz? E, insanların yani, e, non-invazif bir şekilde olsa da e, bir test alanı yakalayabilmek çok zor şeyler. O yüzden ekibi bir kere daha tebrik etmek istiyorum. E, sekiz günlük bir e, kısa bir kampanya süresinde de zaten ne kadar güçlü bir ekip olduğunuzu gösterdiniz. E, Hakan Bey'i davet ediyoruz.
Hakan Bey buyurun.
Geldim geldim.
Ben size şöyle yer açayım.
Aramızda değil.
Tabii tabii.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın, sağ olun, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir kampanya oldu. Gerçekten. Kısa sürdü dedim demek. Bunu hatta açayım mı dedim, aç dedim. <laughs> Yatırımcılar istiyorsa tekrar açarız. Yüzde beş yüze kadar gider.
Yatırımcı ne isterseniz.
Tamam. Kutlarım sizi. Ekibi de davet edelim. Foni de gelsin buraya. Ama sessiz alkışlıyoruz çünkü Foni korkuyor.
Oo.
O yüzden sizi böyle sessiz alkışlıyoruz.
Gel.
Çok teşekkür ederim.
Gel.
Yani
Gel. Gel.
Foni de size e, başarılar diliyor bundan sonraki hayatınızda. O yüzden bu sefer size özel böyle sessiz alkışlayacağız. Sessiz alkış yapalım arkadaşlar. Bakın hala yok yok. Foni, Foni bundan rahatsız olduğu için onu rahatsız etmemek için yapıyoruz. Ya da ben kulaklarını kapatayım, siz alkışlayın. <laughs> Tamam, öyle oldu. E, bundan sonra tabii asıl iş şimdi başlıyor. E, yapacağınız çok şey var. Bir de bin yüz altıydı herhalde.
Evet, muhtemel evet.
bin iki yüz diyelim. bin iki yüz tane yatırımcıya karşı ciddi bir sorumluluğunuz var. Bu sorumluluğun farkında olduğunuzu da biliyoruz. Yolunuz açık olsun. Bundan sonra sadece e, bin yüz, bin iki yüz kişi, bin iki yüz yatırımcı değil, biz de girişim sermayesi yatırım fonumuz olarak, melek yatırımcılarımız olarak e, arkanızda olacağız, desteğiniz olacağız. Ne zaman fona ihtiyacınız varsa kapımız açık. Ama tabii ki tercihimiz para kazanmanız, bize kazandırmanız. Yani o, o, onu da altını böyle çizerek belirteyim. Ben çok hızlı bir ölçeklenme yaşayacağınızı biliyorum inşallah. Ee, başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizler de bir şeyler söylemek istersiniz.
Çok sağ olun.
Gel Büşra, sen gel. Ben şöyle kenara çekileyim.
Yani şu an işi çok bilinen kulübüne yine girmek istiyorum.
Evet. <laughs> Öncelikle tekrar tebrik ederim. Ee, hem kadın girişimcilerimiz hem çok özel bir alanda çalışıyor. Sağlık alanında teknolojinin bu şekilde kullanılması beni gerçekten çok mutlu ediyor. İşte birçok sağlık problemi yaşayan biri olarak özellikle. Ee, Binler Kulübü'ne yine hoş geldiniz. Ee, artık Hakan Bey'in biraz önce söylediği gibi bin iki yüz neredeyse yatırımcıya karşı sorumluluğumuz var ama tabii önce bu bin iki yüz kişiyi içeriye almak gerekecek. E, kampanya bitti, bir rehavetine kapılmıyoruz zaten. E, bizim ekip böyle adım adım e, sırayla devrala devrala gidiyoruz bütün girişimlere. Şimdi biz devralıyor olacağız finansal kapanış birimi olarak.
E, bütün pay dağıtımlarını gerçekleştireceğiz, yatırımcıları içeriye alacağız, fonu size aktaracağız. Ondan sonra da beş yıl boyunca çalışmalarınızı da adım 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 takip ediyor olacağız. Bunun için de e, yine böyle kol kola ilerliyor olacağız bu süre içerisinde. Ben de katılıyorum herkese, çok iyi ölçekleneceğini, hızlı ölçekleneceğini düşündüğüm bir girişim. Umuyorum başarılarınızı hep beraber takip ediyor olacağız.
Tekrar kutlarız sizi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kutlarız.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun tekrar kampanyanız.
Ee, şeyi belirteyim, e, hemen gelir gelmez baktılar yerinizde, yerinizde bizi, Retinow yerinde yerleşti.
Evet.
Ee, evet, birinci, birinci yaşta yerini belirlemiştiniz, oraya yerleştirdik biz.
Birinci yaş gününde gerçekten gözümüz kalmıştı. <laughs> Evet, çok
Evet,
Siz de
teşekkür ederim.
bayağı güzel, güzel bir yer olmuş.
Başaranlar Kulübü'nün üyesi oldunuz artık.
Sizler bir şeyler söylemek ister misiniz? Kampanya nasıl gitti? Biz yeterince yardımcı olabildik mi size? Biraz da bizi övün.
Ya şöyle söyleyeyim, e, biz zaten hani fonlamayla ilgili inanıyorduk. Bütün e, hani çalışmalarımızı o yönde yaptık. Sizle birlikte çalıştık kampanya çıkmadan önce. Ama fon bulucu, yani bizim için sadece bir fonlama platformu değil de girişimcilerin bir araya geldiği bir platform.
Kesinlikle.
Şimdi biz sağlık alanında bir iş yapıyoruz ve bir cihazımız var. Göze hitap ediyor. İşte Scoper, Orhan Hoca'yla tanıştık. E, akciğerle ilgili, görüntülemeyle ilgili bir iş yapıyor. Trivi, e, memeyle ilgili bir iş yapıyor. İstanbul'da arkadaşlar var, nefes üzerine çalışıyorlar. E, İnsan ömrü sürekli uzuyor. Yani son elli yıl içerisinde on yıl daha eklendi. E, şu anda seksenlerin üzerine çıkıyoruz. Ortalama ömür seksenlerin üzerine çıkıyor.
Bu benim için iyi bir haber.
<laughs> E, dolayısıyla bu ömrü yaşarken insanlar daha konforlu yaşamak istiyor, isteyecek de. Bizim yaptığımız bütün bu işler, hani hastalık ortaya çıkmadan önleyici tıpla birlikte, e, önleyici tıp faaliyetleriyle birlikte yapay zekayı da işin içine katarak yüzde doksan doksan beş başarı göstererek birçok hastalığın önüne geçmek. İşte biz bu alandayız. Ama işin güzel tarafı diğer Türkiye'deki bu sizin işte lansmanını yaptığınız girişimlerle birlikte çalışarak belki de Türkiye'den çıkan yeni bir check-up sistemi ortaya çıkacak. Yani biz arkadaşlarla onu konuşuyoruz. Diğer girişimlerle birlikte çalışalım, bir model belirleyelim. O işte her sene insanlar o paketi aldığında e, her yerini kontrol etsinler. Gözünü, memesini, işte akciğerlerini, e, burnunu, nefesini, birçok şeyi yakalayalım, öncesinde müdahale edelim. Ve biz buna çok uzak değiliz. Hani eskiden e, Star Trek'te e, cep telefonu yoktu o zamanlar, saat de yoktu. İnsanlar e, saate konuşarak ışınlanıyordu, komut veriyorlardı. Bu belki otuz sene sonra gerçekleşti. Benim bu dediğim konu üç sene içerisinde gerçekleşebilir.
Bu arada bu arada milyon dolarlık bir fikir verdiniz.
Çok uzak değiliz. <laughs>
Bu sağlık girişimlerini bir araya getirip aslında yeni bir girişimden bahsediyorsun sen.
Evet. Evet.
E, niye olmasın, yatırımcılara da soralım buradan. E, iyi bir fikir gibi geldi bana. beş altı tane e, fonlanmış, başarılı olmuş sağlık girişimini tek bir sağlık girişimi olarak karşımıza çıksak bu iyi bir fikir gibi.
Yani Voltran'ı oluşturmuş oluyoruz işte.
Buna, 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 buna Güzel.
<laughs>
Gerçekten.
Online check-up.
Evet.
Online check-up lütfen. Neden olmasın? Çok güzel.
Tamam. Ee, kapatalım istersen.
Evet.
Çünkü iş saatiydi ve yatırımcılarımız da böyle e, hatta e, Hasan Bey yazmış.
Evet.
E, demiş ki işteyim ve internet paketimi bitiriyorum. Sağ olsun. Ona biz internet paketi gönderiyoruz.
Evet. O zaman yayınımızı kapatalım.
E, evet, öyle yapalım. Sen kapat yine. Cihan'la beraber açtın. Cihan'la beraber kapatın.
Evet.
Ee, buradan Retinow ekibini tekrardan tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz.
Bugüne kadar kolay işler başarmadınız. E, kampanyamızda, bizim platformumuzda başarıyla e, sonuna hep beraberce getirdik.
Sonuçlandı. Ama e, Büşra'nın dediği gibi yeni başlıyor aslında ikinci etap. Hatta üçüncü etapı var. Bu beş yıl boyunca biz de birliktesiniz. O etaplarda umarım böyle e, yeni çalışmaları, yeni duyuruları da buradan birlikte yaparız, sunarız. E, yeni yatırımcılarımız olur. Daha büyük ailelere ulaşırız. E, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Alkışlayarak kapatalım o zaman.
Sessiz sessiz alkış ve güle güle yaparak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.